Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda üç boyutlu bir model çalışacağız. Tığ ile hasır örgüsü nasıl yapılır bunu göreceğiz. Hem arka hem ön görüntüsüne şöyle bir bakalım. İp olarak Cotton Gold akrilik ve pamuk karışımı bir ip kullanıyorum. üç milimetre tığ ile örüyor olacağım. Öncelikli olarak zincir çekerek başlıyorum. Zincirimi dördün katları olarak çekiyorum. Proje boyutumuza göre zincir sayımızı ayarlayalım. En son dört zinciri çektikten sonra artı iki zincir daha çekiyoruz. Tığa ip doladıktan sonra şöyle arkada kalan halkalara batarak ikili trabzanlar örüyoruz. İlk sıramız ikili trabzanlardan oluşuyor. Bu şekilde arkada kalan halkalara battığınızda hem alttan hem üstten çok muntazam görünen bir başlangıç sırası oluyor. Bir de püf noktası olarak eğer ki zinciri normalde öreceğiniz tığdan yarım numara daha kalın bir tığ ile çekerseniz kasma yapmadan rahatlıkla başlangıçlarınızı yapabilirsiniz. Sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı örelim. Sonra üç zincir çekip ilk boşluğa bir ikili trabzan örelim. Tığa iki sefer ip dolayalım. iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana önden batarak bir üçlü trabzan yapalım. Tığa iki sefer ip dolayalım. Dördüncü trabzana önden batıp yine üçlü bir trabzan yapalım. Tığa iki sefer ip dolayıp geri dönüp birinci trabzanın üzerine önden batıp yine üçlü trabzan yapalım. Tığa iki sefer ip dolayıp takibindeki atladığımız ikinci trabzanın üzerine yine önden batıp bir üçlü trabzan örelim. İkinci dörtlü gruba geçiyoruz. Her seferinde tığ ipi iki sefer doluyoruz. Önce üçüncü trabzana, sonra dördüncü trabzana önden batıp üçlü trabzanlar örüyoruz. Sonra geri dönüp atladığımız önce birinci trabzana, sonra ikinci trabzana önden batıp uzunca üçlü trabzanlar örüyoruz. Bu işlemi sıra boyunca devam ettireceğiz.
İlk iki trabzanı atlayıp üçüncü ve dördüncü trabzana önce üçlü trabzanlar yapacağız. Sonra tığa yine iki sefer ip dolayıp geri dönüp birinci ve ikinci trabzanların üzerine tığ önden batıp üçlü trabzanlar örmeye devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar gelelim. Son iki tepe noktamıza da iki tane ikili trabzan örelim. üç zincirle dönelim. İlk boşluğa bir ikili trabzan örelim. Ve şimdi daha kolaylık olması açısından önde duran trabzanlara ben birer tane ayıraç takıyorum. Ben geldiğince anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu kısım biraz karışık görünse de bir sefer arka sırayı yaptıktan sonra diğer sıralarda kolaylıkla devam edeceksiniz. Böyle şablonu bıraktım. Şimdi tığıma iki sefer ip doladım. Tığı arkadan batıyorum. Bakın önde duran ilk iki trabzanın üzerine tığ arkadan batıp şu şekilde üç trabzanlar örüyorum. O iki trabzan uzamış oluyor böylece. Sonra yine takibindeki pembe ayraç taktığım kısımdaki iki tane trabzana yine tığ arkadan batıp iki tane üçlü trabzan örüyorum. Arkada duran iki trabzanı atladım. Şimdi sırasıyla önce ilkine sonra ikincisine batacağım. Tığ şu şekilde arkadan doluyorum. Birinci trabzana battım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Tığa iki sefer ip doladım. Yine arkadan tığ battım. Üç seferde çıkarttım. Trabzanlar büküldü bakın. Şimdi pembe ayracımı da çıkartayım. Arkada duran diğer iki trabzanı atlayıp yeşil ayraç taktığım önde duran ikili trabzanlara yine arkadan batıyorum. Yani örgünün duruş yönüne göre arkadan bat-, batmış oluyorum. Önce ilkine sonra ikincisine üçlü trabzanlar örüyorum. Atladığım iki tane trabzan, tığa iki sefer ipi doladım. Yine arkadan şu şekilde trabzanın gövdesine batıp üçlü trabzan ördüm. İkinci trabzanın gövdesine yine arkadan batıp üçlü trabzan ördüm. Arkada kalan iki trabzanı atladım ve bir sonraki ön tarafta duran Bakış yönüne göre ön tarafta duran uzun trabzanların üzerine yine arkadan batıp iki tane üçlü trabzan yaptım. Arka tarafta kalan iki tane trabzana yine arkadan batıp üçlü trabzanlar ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Görüntüm böyle oldu. Sıranın sonunda arkada kalan iki tane trabzanım oldu. Bunları da yine arka kısımdan batıp iki tane üçlü trabzan örüyorum. Kenarda ördüğüm iki tane ikili trabzanım var. Bunların üzerine iki tane ikili trabzan örüyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen yanına bir tane daha ikili trabzan örüyorum. Ve bakın sol tarafta ön kısımda görünen trabzanlara ilk olarak batıyorum ve üçlü trabzan örüyorum. Önce ilkine, sonra ikincine. Sonra geri dönüyorum. Yine önden batıyorum. Birinci trabzana üçlü trabzan yapıyorum. İkinci trabzanın üzerine yine üçlü trabzan yapıyorum. Takip eden önde duran trabzana battım. İki tane üçlü trabzan yaptım. Geri döndüm. Bakın arkada kalmış gibi görünüyor. Önce ilkine, sonra ikinciye battım ve üçlü trabzanlar ördüm. Takibindeki sol tarafta önde kalan trabzanların önce ilkine, sonra ikinciye battım. Bunları önden batıyorum. İki tane üçlü trabzan yaptım. Geride kalan iki tane trabzana yine önden batıp iki tane üçlü trabzan ördüm. Bu sırada da sıralamamız bu şekilde. Önce solda kalan, sonra sağda kalan trabzanların üzerine önden batıp trabzanlar örüyoruz. Geride duran, sağ tarafta duran son iki trabzanımın üzerine iki tane üçlü trabzan ördüm. Köşedeki ikili trabzanlarımın üzerine iki tane ikili trabzan ördüm ve sıramı bitirdim. üç zincir çekiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum ve şimdi yine bakın önde duran ilk iki trabzana arka kısımdan batıyorum. Duruş yönüne göre arka kısımdan batıyorum. İkili trabzan örüyorum. İkinci ikili gruba geçiyorum. İki tane üçlü trabzan örüyorum. Bu arada arkada kalan iki trabzanım var. Bunu yine elimle uzatıyorum. Arkadan batıp önce ilkine, sonra ikinciye üçlü trabzanlar örüyorum.
Takip eden önde duran ikili trab-, üçlü trabzanların üzerine iki tane üçlü trabzan arkadan batıyorum. Arkada kalan üçlü trabzanların üzerine yine arkadan batıp iki tane üçlü trabzan örüyorum. Sıralamam hep bu şekilde devam ediyor. Ön yüzde trabzanlara önden batıyorum. Arka yüze geçtiğimde de arkadan batıyorum. Ve istediğim boyuta kadar modelimi büyütüp projemi tamamlıyorum. Benimle birlikte örüp umarım keyifle kullanırsınız. Projelerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorumlar kısmında görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.